Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'tesiniz. Ben D J Mert Hakan ve Doktor Musk programı başladı. Programımızın yıldızı olan Mustafa Nihat Koç yanımızda. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Konumuz burun estetiği.
Evet.
Tasarımlar neye göre yapılıyor? Önce onu sorayım.
Şimdi burun estetiğini planlarken ilk önce hastanın yüz yapısını ve burun yapısını analiz etmek gerekiyor. Herkese Barbie burnu yakışmayacağı gibi bir erkeğe de mesela çok kavisli bir burun yakışmayabilir. İkincisi eldeki dokular ne ölçüde küçültmeye izin verecek ya da kaldırmaya izin verecek, bunları belirlemek gerekiyor. Öncelikle burun yapısını analiz ediyoruz ve yüz yapısını analiz ediyoruz. Yüzü çok uzun olabilir, geniş olabilir. Alın, burun ve çene mesafeleri orantılı mı, bunlara bakmak gerekiyor. O yüzden burnu da doğru yere konumlandırmak gerekiyor. Burada yapacağımız en büyük işlem burun genişse daraltmak, kemer varsa kemeri almak, ucu aşağıdaysa kaldırmak, delikleri büyükse de küçültmek gerekiyor.
Evet.
Ayrıca nefes almada sorunu var mı ona göre bir bak- bakıyoruz hastadan.
Peki bir amaçla geliniyor, bir çizim yapılıyor, bir tasarım yapılıyor. Bu tasarımın aynısı gerçekleştirilebiliyor mu?
Genellikle yüzde doksanın üzerinde aynı yapıya ulaşmak mümkün.
Evet.
Ameliyat öncesi bilgisayar programında biz burnun şeklini tasarlıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar kaldırılacağını, kemerin ne kadar alınacağını hastaya gösteriyoruz ki sonrasında yüzünde hastanın imajında çok büyük değişiklikler olabiliyor. Bazen hastalar bunu istemiyor.
Hı.
Ya da kavis çok iyi olacakmış gibi düşünüyor kafasında ama fotoğrafta, çizimde gördüğü zaman yüzüne uyduramayabiliyor bunu. Kafasındaki istediğinin bu olmadığını kavrayabiliyor.
Evet.
O yüzden bu ameliyat öncesi çizimi mutlaka hastalarıma gösteriyorum.
Hı hı.
Diyorum ki biraz daha kavis olsun mu? İşte burun kalksın mı? Ee, önceki kafasında gördüğü fotoğraflardan işte yüz yapısı kendisine uygun olmayan ama burun şekli daha iyi olduğunu düşündüğü hastaların fotoğrafını getirip gösterebiliyor. Ee, çalışmayla hastanın yüzüne o gösterdiği burun uygun mu ya da kendi dokularından o burun çıkabilecek mi? Bunu görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bazen çok etli burun olduğu zaman, e, biz etli diyoruz ona, kalın derili burun olduğu zaman, kanatları çok büyük olduğu zaman işsiz bir şekilde küçültmek mümkün olmayabiliyor ya da e, çok ince hokka bir burun yapmak mümkün olmayabiliyor.
Hı hı.
Bunda öncelikle hastayla birebir konuşup anlaşmak gerekiyor.
Evet. Bildiğim kadarıyla açık ameliyat, kapalı ameliyat gibi değişik e, yöntemler var. Bunların arasında bir fark var mı?
Var. Şöyle, açık ameliyatta e, burnun ortasındaki bu bizim kolumella dediğimiz yapıyı e, kesip komple deriyi havaya kaldırıyoruz ve kıkırdak yapıları, kemik yapılarını tamamen görebiliyoruz orada.
Evet. Evet.
Kapalı ameliyatta biraz daha e, iç tarafta, burun iç tarafında kesiler kalıyor ve dış taraftan hiçbir şekilde görüntü olmuyor, kesi olmuyor.
Hı hı.
İkisinin arasındaki fark biraz daha iyileşme süreci ve burun ucunu değiştirmek isteyip istemediğimizle alakalı. Eğer hastanın burun ucunu değiştirmek istiyorsak mutlaka açık ameliyat yapmak daha mantıklı gibi duruyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü o, o sivriliği, o kavsi, o işte çıkıntıyı açık ameliyatta çok rahat verebiliyoruz ve istediğimiz şekillendirmeyi sağlayabiliyoruz.
Evet.
Ancak hastanın burun ucu çok iyiyse kapalı bir ameliyatta da delikleri küçültmek mümkün, burnu istediğimiz gibi kaldırmak mümkün. İyileşme süreci de e, nispeten daha hızlı ve daha kolay oluyor.
Peki bu ameliyattan önce bir süreç var ya, dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var mı?
Evet, özellikle kan sulandırıcı etkisi olabilecek ilaçlardan mutlaka kaçınmak gerekiyor. Ee, en az bir hafta öncesine kadar hiçbir şekilde ağrı kesici gibi doktorunuza sormadan ilaç kullanmamak gerekiyor. Çünkü bazı ağrı kesicilerin kan sulandırıcı özelliği var.
Evet.
Ve bazı gıdalar var kan sulandıran: brokoli, ananas, sarımsak, işte kiraz mevsimi yaklaşıyor ve kiraz ciddi kan sulandırıcı özelliği oluyor.
Hmm.
Morluk ve şişlik şeyini artırırlar.
Evet.
Ve ayrıca yeşil çaylar, mesela papatya çayları, bunların da kan sulandırıcı özelliğinden dolayı e, ameliyat için risk oluşturmasa bile sonucu etkileyecek ya da kanamayı artıracak e, fonksiyonları olur.
Kilo verdiren her şeyi sanırım kan da sulandırıyor anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, biraz daha mor olan yiyecekler, koyu kırmızı olan yiyecekler biraz şey yapıyor.
Metabolizmayı hızlandıranlar. Peki bu ameliyatlar ne kadar sürüyor?
Ameliyat ihtiyaca göre değişiyor. Yani eğer septum cerrahisine de girilecekse ya da sadece dışta estetikle ilgili işlemler yapılacaksa süre değişir. Ortalama bir saat ila dört saat arasında uzayabilir.
Hı hı.
Ancak ameliyatın süresi çok önemli değildir. Sonucun güzel <laughs> olması önemlidir.
Evet.
Orada ince bir çalışma yapılıyor çünkü. Ancak tabii ne kadar az anestezi alabilecekse hasta o kadar iyi uyanacaktır ve daha çabuk anestezi üzerinden atacaktır.
Hı hı.
Bu da önemli. Ortalama bir iki saat sürüyor.
Önceden çok böyle önceden çok böyle morarmalar falan oluyordu. Hala oluyor mu? Teknoloji gelişti çünkü bildiğim kadarıyla.
Evet, bazı cihazlar kullanıyoruz ve bu cihazlar sayesinde daha e, düzgün kesiler yapabiliyoruz.
Evet.
Ve bu sayede morluk eskisi kadar olmuyor.
Hı hı.
Kişinin bünyesine de bağlı. Hani hep hastalarıma onu derim. E, bazen dizini çarpsa herkesin morarmıyor ama bazılarının her zaman morarır mutlaka. Bir yere kolunu çarpsa bile morarır.
Metabolizma. Doğru.
O kişilerin illaki morluğu olacaktır. Onun önüne geçmek mümkün değil.
Bir de önceden tampon kullanılıyordu değil mi? Artık e, silikona mı geçildi?
Evet, şimdi e, olumsuz şeyler çok çabuk paylaşılıyor. İnternette çok çabuk yayılıyor. O yüzden e, bu Eski tamponlarda üzerine bir krem sürülüp içeriye gazlı bez tıkılıyordu gerçekten.
Hmm, evet.
Ve onlar çek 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 yani bir metre gibi <laughs> bir şey oluyordu, insanlara öyle geliyordu. Ve çekerken de acı, ağrı ve kanama ihtimali yüksekti. Şimdi biz sadece delikli boru şeklinde silikon tampon koyuyoruz.
Evet.
Hem ameliyattan çıkar çıkmaz, hatta eğer nefes problemi de varsa çok daha rahat nefes aldığını ve hiç böyle nefes almadığını söylüyorlar. Tampon çıktıktan sonra ve ödem çıktıktan sonra da hastalar çok konforlu bir şekilde nefes alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu silikon tamponun güzelliği de yapışma yapmadığı için çekerken de çok böyle büyük bir ağrısı yok. Bir iki saniyede çıkıyor dışarıya. Hiç öyle bir şey yok, zorluğu yok.
Harika. Peki bu ameliyattan sonra hastanede kalma durumları nasıl oluyor?
Genellikle bir gece hastanede mutlaka yatmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
O ilk gece çünkü sızıntı olabilir, işte kanallar açıldığı için sinüslerin içi boşalıyor olabilir, gözyaşı buruna akıyor, yine içerideki ameliyattaki çok küçük birikmiş kanla birlikte sızıntı olabilir.
Evet.
Bunun temizliği açısından, işte soğuk uygulamanın kolaylığı açısından, hastanedeki ağrı kesicilerin kuvvetli olması nedeniyle daha konforlu bir süreç geçirir ve antibiyotik tedavisini de alır hasta damardan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir gece kalır hastanede.
Hı hı. Bir, bir de alçı durumları var. O ne kadar kalıyor?
Şimdi ameliyatta kemiği şekillendirmişsek hastanın üzerine bu e, plastik ya da alüminyum alçılar kullanıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Kalıbı alıyoruz adeta. O, o kalıbı ortalama bir hafta tutuyoruz hastada ki kemik kaynasın, e, şekil tam olarak otursun ve e, ameliyatta şey, oluşturduğumuz o çatı e, yerinde kalsın diye.
Evet.
Ve ödemi de çok güzel azalttığı için, engellediği için onu bir hafta kadar tutuyoruz.
Hı hı.
Sonrasında çıkarttığımız zaman hemen ödem olma ihtimaline karşında tekrar bir bant yapıştırıyoruz. O bant da üç ila beş gün ortalama kalıyor.
Hı hı. Peki ameliyattan sonra dikkat edilmesi gereken şeyler neler?
Ameliyattan sonra özellikle yan yatmaması gerekiyor hastaların belli bir süre.
Hı hı.
Bu üç hafta bir ay kadar yan yatmıyorlar. Çünkü o kemiğin tam olarak kaynaması gerekiyor ve darbelerden uzak kalması gerekiyor.
Hı hı.
Yani kalabalık toplumlara girerken işte ne bileyim düğün dernekte olabilir ya da kucağına küçük bir çocuk aldığında olabilir.
Hı hı.
Bu travmalara henüz daha taze olduğu için kemiklerin kaynaması çok açık olur ve bu, bu süreç boyunca da e, travmalardan uzak kalması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Ayrıca gözlük takamazlar.
Hı hı.
E, ondan sonra en az bir buçuk ay kadar gözlük taktırtmıyorum ya da çok hafif gözlüğü kısa sürelerle takabilirler. Bu sürede lens kullanmaları daha iyi olacaktır eğer e, görüş problemi varsa.
Evet. İnsanın e, yüzünü çok etkileyen bir durum burun e, estetiği. Yani burun değiştiğinde bakışın, her şeyin değişiyor ya. Tamamen ameliyattan sonra ne kadar süre sonra oturuyor her şey, dört dörtlük oluyor. Tam sonuç alınıyor.
Yani dokunun durumuna göre üç ila altı ay arasında, hatta bir yıla kadar uzayabiliyor. Ne kadar deri kalınsa, ne kadar oradaki yağ dokusu ve glandlar, ter bezleri, yağ bezleri fazlaysa o kadar uzun sürüyor ödemin geçmesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Her bünyede yara iyileşmesi farklı olduğu gibi burunda da farklı ve ödemin geçme süresi biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Bu yüzden üç ila altı ay gibi bir süre öngörüyoruz. Bu süre içerisinde masaj bu şeyi hızlandırabiliyor. E, masaj yaptırarak, buruna masaj yaptırarak ve e, bu ayrıca bazı küçük ilaçlarımız, kremlerimiz var.
Buruna değil mi masaj? Evet.
O şekilde süreci hızlandırmak mümkün.
Harika. Peki trendler var mı? Mesela e, hasta gelip sana şunu diyebiliyor mu? Gülben Ergen gibi bir burnum olsun diyebiliyor mu mesela? Yoksa
Evet, söyleniyor. Tabii o zaman kim popülerse, Fahriye Evcen bir ara çok söyleniyor. Cansu Dere'nin adı çok geçiyor mesela.
dizilere göre değişiyor.
Dizilere göre <laughs> değişiyor.
Hangi dizi tapsa?
Aynen. Kalkık isteyenler işte şey istiyorlar. Cansu Dere'yi çok örnek veren var mesela.
Evet.
O tür burunlar var. Bu aralar Barbie Nose çok meşhur oldu.
Hmm, trend.
Daha küçük kavisli kalkık burunlar böyle.
Evet.
Bunlar trendler değişiyor zaman zaman.
Peki böyle baktığın zaman çat diye anlıyor musun? Bunun burnu yapıldı deyip. Anlayabiliyor musun?
Evet, maalesef <laughs> anlıyorum. <laughs> Çok az yanıldığımız oluyor. Çünkü bazı e, ameliyatla ilgili bazı trik noktaları var.
Evet.
Hele açık ameliyat yapılmışsa altta çizgiyi görüyorsak o zaten bizim gözümüze direkt geliyor.
Hmm.
Ama e, burun yapılımı değil mi? Biz anlarız normalde. Tabii ki bu işin ideali anlaşılmaması, kişinin yüzüne göre bir tasarım yapılması.
Evet. Evet.
Hatta bir kere olmuştu öyle, hastaya dedim burnu kim yaptı? Yok dedi, burnum yapıldı değil. Kontrol ettim, gerçekten yapılmamış. <laughs> Çok güzel o şekilde doğal burunlarda oluyor tabii ki.
Bir de böyle etli burun diye bir tanımlama var. Bunu biraz açar mısın bizim için?
İşte etli burun dediğimiz burun ucunda alt yarısında kıkırdak olan bölgede burnun altında deri çok kalın, derinin altında ve yağ dokusu ve oradaki ter bezleri, yağ bezleri bazen çok fazla oluyor.
Hı hı. Evet.
Deri kalınlığı çok fazla oluyor. Bunun altında ne şekillendirirseniz şekillendirin, adeta şimdi üzerine bir tül koymak var bir yapının, daha iyi ortaya çıkar.
Evet.
Bir de halı koymak var. Halı alttaki yapının şeklini çok belli etmeyecektir. Onun gibi üzerindeki kalın deri altta yaptığınız şekillendirmeyi çok bariz belli etmeyebilir.
Evet.
O yüzden kalın derili burunda ilk baştan çok iyi konuşmak lazım. Sonuç hani hastanın beklentisini karşılamayabilir. O sınırları çizdikten sonra hastayla birebir görüşerek doğru tedavi planlanması gerekiyor.
Hı hı. Peki seni burada ağırladığımız için çok mutlu olduk. Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Bize zevkti seninle birlikte olmak.
Çok sağ ol. Pekala, Doktor Musk programında Mustafa Nihat Koç'u ağırladık. Programı sonlandırma zamanı geldi. Number one Türk'ten ayrılmayın. Ben D J Mert Hakan. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.